Abi ben kaydı açmayı unutmuşum.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Kaydı açmayı unutmuşum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Aleykümselam.
sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben kaydı açmayı unuttuğum için birazcık ilerlemiştim. Birazcık e, yani bir kilometre falan ilerledim. Şimdi durduydum. Kontrol edesim geldi şeyi. Lan, lan dorseyi çarpacak. Dorseyi çarpacak. Ben buradan çıkamam ki. Abi yok, çıkamıyorum.
Yok ya. Allah Allah. Vay.
Yok, iki buradan. Şu dörtlüleri bir açayım. Hadi lan. Tamam, oh çıkıyor. Allah'ım sonunda. Sonunda. Dörtleri kapat. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Neyse devamını söyleyeyim. Bu arada <coughs> e, artık editli videolar gelecek. Söyleyeyim. Aa. Ulan uykum var ya. Bugün gece üç buçuk gibi kalktım. Böyle evde dolaştım biraz. Sonra gittim salona yatmaya çalıştım. Sabah ezanına kadar uyuyamadım. Şu an çok uykum var ya. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldim yaptım belamı. <laughs> Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken neyse. İşte Aykut Elma var derler bilir. Değil mi? Bak bir şey patlayıp duruyor ya. Neyse. Sil silecekler neyle açılıyordu ya? Neyse. Ah, uyku var ya. Ben birazcık oynadım video dışı. Çünkü canım sıkıldı yani. Boş boş oturup. Arkadaşlar öbür videoya telif hakkı gelmiş. Keşke gelmeseydi ama telif yemedim yani. Bu arada şarkı açacağım yine. Ne açayım? Bu sefer yine öbürkü şarkıların aynısını açacağım. Yine inşallah bu şeye gelmez. Açıyorum arkadaşlar. <laughs> İlk önce bunu, ondan sonra o şeyi açacağız. Evet, inşallah bu videoda telif hakkı gelmez. Ekber dedim ve başlıyoruz. Bir dakika. Bak konuşmayacağım. Ara sıra konuşurum belki.
Seni küçük oyun bahanesi Gamer, neden dışarıya çıkmıyorsun? Bak bütün arkadaşların telefonuyla oynuyor. Sen bilgisayara bağlı yaşıyorsun.
Rahatsız etme beni.
Sana buradan bir sokarım pis bilgisayar bağımlısı. Artık sandalyeye oturmaktan kıçın düzleşmiş.
Çekil git başımdan.
Tebrik ediyorum, yılın asosyali sensin. Şimdi dışarı çıkma zamanın geldi çünkü fişi çektim.
Ne yapıyorsun sen lan? <laughs> Oyun gitti. Şimdi benle oynayacağım. İşim bitti. Burası da neresi?
Burası gerçek dünya. Al şu telefonunu artık bununla oyna.
Çekil başımdan bilgisayar düşmanı memur aile babası.
Mobil oynayacağım. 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 Herkesin bilgisayarını çalacağım. Kendime süper bir bilgisayar yapacağım. Bilgisayardan en güçlü oyuncu olacağım. Strike of Kings'te herkese koyacağım.
Sen kime koyuyor?
Oyunda Batman bile var, bir alırsan görürsün seni arenadan babam bile kurtaramaz.
Babamı karıştırma.
Pis mobilciler, benim güçlü bilgisayarım varken hiçbir gamer Strike of Kings'te karşımda duramaz.
Bak izle şimdi memur seni nasıl yendiğimi. Senden önce davrandım aldım bile Batman'i. Şimdi bildirme vakti sana haddini. Hadi mobil gücü Batman'e dönüştür beni.
Batman olacağım. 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 Çok özür dilerim. Büyüksün Batman abi. Pelerinini temizlerim, lütfen affet beni. Ben sadece yaşlı bir memurum. Batman abi valla size karşı çok mahcup. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ekranda çıkan şeylere tıklayarak da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bu da yeni kalan şarkı.
Kaya giray. Tamam, dalga geçmeyelim. Şimdi e, ne açalım ne arkadaşlar? Tabii ki de ben şey sorry. Ama kaza yap yapacaktık. Sorry. So sorry parodi. Heh, çıktım.
Merhaba abiler, sarışınım adım Justin.
Justin.
Hadi dans edelim birlikte, sizi çok sev.
Neyse devam edelim.
Bir şarkı yapalım, adı da olsun. Hadi dans edin benim için.
Noli. Sırtım ağrıyor.
Ah teyze.
Teyze özür dilerim.
Vallahi.
Teşekkürler Justin, artık hayranınım senin.
Niyetim iyileştirmek değil öldürmek.
Niyetim öldürmekti.
Çünkü senin mirasına göz dikti.
Senin mirasına göz diktim. Teyze vurma, özür dilerim.
Teyze vurma, özür dilerim.
Sus lan!
Ah çocuğum olmayacak teyze, özür dilerim.
Teyze özür dilerim. Neyse susacağım.
Belası.
Çek bıçağı teyze, özür dilerim.
Hain evlatsın sen Justin. Bana bulaşmayacaktın, hadi siktir.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Tam bir ibnesin sen Justin.
Sen Justin.
Bana bulaşmayacaktın, hadi siktir.
Teyze çekil, benim sandalye popom koca.
Bir dakika. Arkadaşlar bu arada ben zorla bir şey yaptırmıyorum. Yani isteme el freni çektim. Allah benim. İstemeyen buraları geçsin. Yani ben buraya komik montaj koymayacağım. Yani belki komik montajımı bile istemiyorsunuzdur. Yani istemeyen, yani bu şarkıyı sevmeyen olursa geçsin, ben zorla bir şey yaptırmıyorum burada. Devam.
Man. Gidip yemek yapsana, evde bekliyor kocan. Hemen buradan gitmezsen kafana geçireceğim borcan.
Borcam.
Terbiyesiz uçarsın bir koysam.
Bir koysam.
Teyze artık bir rahat bırak bizi.
Hadi lan.
Moruklar için değil bu parti.
Ağzını topla lan.
Yaşlar için geldi uyuma saati.
Çok seksi bir yaşlıyım ben Justin.
Abi şuradan bir geçeyim, gözünü seveyim, bir dur la.
Artık öldürmek istemem vaktim.
Teyze yapma bize bu işkenceyi.
Sanırım bozacağım.
Lütfen dur, kes artık şu twerkleri.
Sanırım bayılacağım şimdi.
Teyze dur, biz döveriz Justin'i.
Hadi yeter artık, uzatmayın. Kaçırıyorsunuz twerklerimi.
Au! O ne lan? Tespih fırladı. Dur. Heh. Tamam, toparladım.
Şu numaraları seyrettim. Bu çok iyi bir gitti.
İmparator oldu Justin. Gelin onu twerklerle dövelim.
Affetmeye vakti aslında işte de bendim. Evet. Bitti. Bu kadar da. Evet. Şimdi komik montaj yapacak şeyler söylemem lazım. İhtiyacım var. Aa!
Sus lan!
Aldık karakterimiz mi? Evet arkadaşlar, şöyle güzelce gidelim. Arkadaşlar ben sizi bir dakika şöyle bir haritaya bakalım. Ben sizi size siz siz bakın
Yok.
şu benzinliğe geldiğimde geri kaydı başlatacağım çünkü çok uzun sürecek. Başlatacağım geri. Evet arkadaşlar, o benzinliğin oraya geldik. Devam edelim. Ya dur ben şuradan bir benzin alayım ya.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya.
Of. Şöyle bazen cidden canım sıkılıyor böyle artık. Yani canım sıkılıyor dedim, böyle boş boş gitmekten bir canlı yayın açsak ne güzel olmaz mı?
Yok.
Böyle birden üçe atalım. Tamam. İki tane dorse var ya arkada.
Telif yemek yiyeceğiz ama bu gidişi de yiyeceğiz telif. Arkadaşlar sizi bakın şu kısımda şey yapayım çünkü video çok uzun oluyor. Yani ben en azından birazcık eğlenerek gidiyorum. Burada bakın tam burada. Bu kısımda sağa çekeceğim ya da sola bir yere çekeceğim işte. Orada geri kaydı açacağım çünkü çok uzun sürüyor cidden yani. Arkadaşlar bu arada şimdi edit yapıyorum. Söyleyeyim, bundan sonra komik montaj gelmeyecek. Benim de vaktim yok. İşte ödevimi yapacağım, dersimi çalışacağım falan filan. Bunu hemen araya böyle sıkıştırıp şey yapacağım. Bundan sonra komik montaj gelmeyecek. Ama isterseniz ya zaten neyse. <laughs> Ben ne diyorum? Konuşmayı unuttum ben. Neyse hadi. Yani şey komik, bundan sonra komik montaj gelmiyor bu, bu dakikadan sonra bu. Lan. Oğlum benim bıyığım çıkmış. Neyse hadi bay bay. <laughs> Ve komik montaj da olacak yine. Hadi bay bay. Geliyorum be. Arkadaşlar şey gitmiş. Kayıt gitmiş. Geldim şu an. Şeyde. Evet, devam edelim. Ben ufak bir kaza yaptım. Takla matla attım ama <laughs> pardon. Kurtardık bir. Bir dakika. Ne olduğuna bakar mısınız? Arkamda iki tane dorse var. Benim yaptığıma bakar mısınız ya? Ya yaptığım şeye bakar mısın? Aha araç arızası. Bu şeyden var ya çok kötü para alacağız ya. Hop şöyle devam edelim. dokuz kilometre kaldı. Biz bir şey diyormuşum. Şimdi beş kilometre kalınca falan açacağım falan diyormuşum. Yok yok yeter artık. O kadar kilometre geldik ya. Bak şu an ayağımla gidiyorum. Dur bir. Şu beşe bir atak. Şu an ayağımla kontrol edeceğim artık. Sinyali de ayağımla vereceğim. <laughs> Ben verebilirim de dur. Bak sola sinyal vereceğim. Verdim. Bakın şimdi sağa verdim. Şimdi durun ben şu yediye de bir atak.
Önde haritadan gördüm, birazcık sıkıntılı <laughs> şeyler olacak gibi. Çünkü yani oradan dönerken sıkıntı olabilir. Bak izleyin. Gördünüz mü usta şoförü? Gördünüz mü? Diyormuş. Çok iyiyim ben. Çok iyi bir usta şoförüm. Neyse. Bak bak şu manevraları görüyor musun? Bak. Bunu kimse yapamaz. Lan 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 lan. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar. Fikrim yok şu an. Ne yaptığım ile ilgili. Ama bu şey cidden kötü oldu ya yani. Doğru düzgün para alamayacağız. Şuna bakın. Bak kaç hasarım var. Doğrusu yedi, altmış üç hasar, hasarı var yani. Hani hiçbir türlü güzel para alamayacağım. Bu şey nazar değdi ya. Cidden yani nazar değdi. Evet, devam ki. Atalım dokuza. Gitmiyor ki araç. yedide takılak ya. Bir şeyler yapak geride. Cidden sıkıldım ya. Neden biliyor musunuz? Yani sürekli konuşmam gerekecek. Gerekiyor. Gerekmiyor işte bir şeyler oluyor. O sıkıntı birazcık. Yani ben genellikle çok konuşmayı sevmem böyle oyun oyun oynarken. Ama yine de takipçilerim, hay Allah belanızı ya. Uf. Tamam, böyle çarpma. Çok fena kurtarıyorum şu şeyi. Bir de benim üç doğrusam var ya, doğru düzgün yokuş mokuş bir şeyler çıkmıyor. O sıkıntı birazcık da. Ters şeritten gideceğim. Neden? Deliyim ben çünkü. Deliyim gözü. Neyse telif yiyeceğiz.
Deliyim, göz kara deliyim. Bak. İzle bak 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 bak. Gördünüz mü çocuklar? Gördünüz mü? Gördünüz mü? İşte benim gibi olacaksınız. Çok çılgın olacaksınız ama kaza yapmayacaksınız. Ben sadece e, ufak bir yanlış anlaşılmadan dolayı kaza yaptım. Siz kaza yapmayacaksınız. Çok bu da ufak. <laughs> Bu cidden nazar değdi bu arada arkadaşlar. Öbür şeyde hiç kaza yaptım yani. Birazcık yaptım ama ben normalde kaza yapmıyorum. Neden kaza yapayım yani? Sonuçta bilerek yapmam ben kaza. Neden? Parayı etkiliyor çünkü. Ama bazı videolarda bilerek kaza yaptım. Bilerek yaptım. Çünkü neden? Aksiyonlu olsun video diye yaptım. Cidden yani şaka değil. Cidden yaptım. Yaptım. Lan telefon düştü. Telefon düştü. Şimdi inanmışsınız <laughs> falan diyormuşum. Döneceğiz. Doğru şeyi vurmadık. Şöyle gidelim. Buradan da bak sinyalimizi verdik. Görüyor musunuz? Bakın şurada. Verdik, döneceğiz şimdi bak. Dönüşü izleyin. Bak bak. Bak gördünüz mü? Gördün. Görmeyin. Tamam mı? Görmeyin. Oğlum ben buradan nasıl gireceğim? Bir dakika. Ben buradan nasıl gireceğim? Şimdi. Bir dakika arkadaşlar, annem çağırıyor. Lan kapatamadım, bir dakika. Arkadaşlar ben şöyle iki dakika şey yaptım. Yok ya, direkt böyle şey yapak zaten çok doğru düzgün tatminkar dedi. Arkadaşlar görüşürüz. Birazcık işim var benim. Videoyu hemen yetiştirmem gerekiyor. Ee, İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun lütfen. Hadi görüşürüz.